Herkese merhabalar. Zihin Atlası programına hoş geldiniz. Klinik Psikolog Erdinç Türk ben. Bugün Zihin Atlası programında kaygıyı, kaygı bozukluklarını, anksiyeteyi, anksiyete bozukluklarını ve bunlarla başa çıkma yollarını konuşacağız. Neler yapabiliriz? Kaygı dediğimiz şey bir anda hayatımıza nasıl hakim olabiliyor? Ya da bir kaygıyı aşmak neden bizi bazen çok zorluyor? Acaba gerçekten kendi kendine kişi bir şeyler yapabilir mi bu düzlemde? Bugün bunları ele alacağız. Dilimiz döndüğünce dillendirmeye çalışacağız. Tabii kaygı biraz geniş bir konu. Hemen hemen hayatın içerisinde birçok kişinin birçok farklı alanda müzdarip olduğu, şikayetçi olduğu bir durum. Bir sınav kaygısı, bir performans kaygısı, bir gelecek kaygısı, hatta ve hatta değerlendirildiğini hissettiği birçok noktada insanoğlunun yaşadığı, e, hissettiği derin duygulardan birisi de kaygı. Peki ne oluyor burada bu kaygı düzeyleri? Gerçekten kaygı dediğiniz şey hocam sağlıksız bir şey midir? İnsanı etkisi altına alan ve hayatın içinde bir şeyler yapabilmek, bir yere varabilmek için insanı sürekli olumsuz etkileyen bir duygu mudur? Dilerseniz buradan başlayalım. Aslında kaygı e, insana en lazım olan duygulardan birisi. Bir plan yapabilmek, devam ettirebilmek, yatırım yapabilmek duygusal ya da fiziksel açıdan. Hayatın içinde bir noktada bir yere varabilmek, güvenliği sağlayabilmek için aslında kaygının yapılan araştırmalara göre oldukça yapıcı bir yönü olduğu ortaya çıkıyor. Fakat birçok duygu gibi kaygı da <clears throat> kullanılması, ele alınması ya da lazım olduğu sürecin dışında çok daha büyük bir alanı kapsadığı zaman maalesef ki insanoğlunu negatif yönde etkileyebilir bir düzleme doğru getirebiliyor. Bir sınav hakkında bir öğrencinin kaygısının olması o sınava yeterince yeterli düzeyde hazırlanması gerektiği anlamını taşırken o kaygı maalesef ki olduğundan daha büyük bir noktaya vardığında, kontrol edilemez bir düzeye geldiğinde de sınavdaki başarısını etkileyebilir bir düzleme doğru götürebiliyor. Ya da bir kişinin rahatlıkla aşabileceği bir engel, rahatlıkla yapabileceği bir sunum, rahatlıkla bir noktada görüşeceği bir süreç ya da birisiyle bir görüşmesi, bir, bir e, iş, e, işle alakalı bir süreç ya da bir değerlendirme süreci rahat bir şekilde çözüme kavuşacakken kaygı duyguları, değerlendirilme duyguları bazen üst düzey bir noktaya varır ve kişi rahatlıkla yapabildiği eylemi, rahatlıkla gerçekleştirebileceği görüşmeyi maalesef ki istediği düzende gerçekleştiremeyebilir. Yani kaygıdan bireyin, insanların yaşamsal ve iş işlevsellikleri direkt olarak etkilenebilir bir düzleme geliyor. Ve bunların başında ne vardır peki? Bu kaygı uyandıran düşünceler neye göre vuku bulur? Neye göre hayatın içinde insanlar kaygı düzeylerini artırır? Dilerseniz birazcık bu noktaya bakalım.
Bu düşünceler, kaygı uyandıran düşünceler genellikle esneklikten yoksundur. Ya olur, işte burada da hata yapabiliriz. Aslında hata yapabil payım vardır, dilim de sürçebilir ya da bu performans göstermem gereken yerde bir aksilik de yaşayabilirim. Bunlar da başıma gelebilir ama bunu kabul edebiliyor muyum ben? Bunun başıma gelmesi, bu esnekliği gösterebilecek bir düşünce yapısı var mıdır burada? Şayet kaygı düzeyi bu gibi noktalarda olduğunda esneklikten yoksun, derinlemesine bir değerlendirilme kaygısından bahsedebiliyoruz. E ne oluyor? Katı ve uçlarda yer alan dayatmacı düşünceler haline gelebiliyor. E bu sefer de bu dayatmacı düşünceler de belki de rahatlıkla performe edebileceğimiz bir şeyi, belki rahatlıkla anlatabileceğimiz bir şeyi başka bir noktaya doğru taşıyabiliyor. Özellikle insanlar izlendiğini, başkaları tarafından izlendiğini, başkalarının onları değerlendirildiği, değerlendirdiğini ya da puanlar verdiğini hissettiği zaman bu noktada benim hakkımda ne düşünecekler? Ben bunu iyi yaptım mı? Şimdi ben bunu beceremeyeceğim, benim için beceriksiz diyecekler. Belki de burada bir hata yaparsam, dilim sürçerse benim yeterliliğim burada bir noktada değerlendirilecek ve bu sefer de tamamen negatif bir şey yaşanacak. Ne olur burada? Kaygı öbeği, kaygı yaratan düşünce yapıları hızlı bir şekilde kaygı duygusunu tetikler ve kişinin yeterliliğiyle alakalı bir süreci sorgulamasına sebebiyet verir. İnsanlar, bireyler, kişiler yeterliliklerinin sorgulandığını düşündüğü anlarda ise maalesef ki e, rahatlıkla verebildiği performansı göstermekten maalesef ki rahatlıkla yapabileceği bir noktaya ele almakta zorlanabilirler. Ya da bu şöyle bir şeyde de bu şekilde de vuku bulur. Bir şey oluyor, bir şey yapılacak. Bunu en iyi şekilde yapmalıyım. En mükemmel ve en eksiksiz şekilde yapmalıyım dediğimiz şey, kendi kendimize geliştirdiğimiz bu beklenti aslında bizim bir beşeri bir yapıda olduğumuzu, hata yapabilir bir noktada olduğumuzun e, olduğumuza olduğumuzu hissetmemize rağmen, bilmemize rağmen böyle bir düşünce, en iyisini ben yapıp en güzelini, en eksiksizini ben yapacağım düşüncesi de kişinin kendi içerisinde kendisine dayattığı ve sonrasında kaygı yoğunluğunu üst düzey bir şekilde hissettiği bir noktaya götürebiliyor. Dediğim gibi kaygıyı aradığınız zaman hayatın içinde hemen hemen kişinin başvurduğu her eylem kaygısını artırmasına sebebiyet verebilecek bir düzleme rahatlıkla kayabilir. Mühim olan orada gerçekleşecek eyleme verilen anlam bütünlüğüdür. Mühim olan orada gerçekleşecek eylemin bizim için ne anlama geldiğidir. Bundan birkaç hafta önce sınav kaygısıyla Ö S S, e, üniversitelere giriş sınavından önce yaptığımız programda sınav kaygısıyla alakalı bir şey işlemiştik. Bir öğrenci demiştik örneğin, e, üniversitelere giriş sınavını, bilgisinin, yaptığı çalışmaların, emeğinin karşılığını alabileceği bir düzlemden farklı bir yerde görüyorsa, Kişiliğinin değerlendirildiği, becerisinin değerlendirildiği, kimliğinin kıymetinin değerlendirildiği, insanlar arası e, ilişkisinin, iletişiminin değerlendirildiği bir noktaya getirdiği zaman sınav kaygısını yoğun olarak yaşayabildiği bir düzleme doğru taşıyabiliyor. Yani sınava olması gereken anlamdan, olması gereken gerçekçi bir süreçten daha farklı bir noktada, daha özel, daha kimliğini ve kişiliğini kapsayıcı bir noktaya götürdüğünde burada yaşanan anlam kaygısı kişinin sınav kaygısıyla birleşir ve sınavla alakalı düşüncelerinde, sınavdaki performansıyla alakalı durumda maalesef ki negatif sonuçlara, negatif etkilere sebebiyet verebilir. Daha öncesinde yaptığı, rahatlıkla yaptığı soruların benzerleri belki çıkmıştır karşısına sınavda, fakat zihni o kadar olumsuz negatif düşüncelerle doludur ki burada hareket etmek, zihnin normal işleyişte çözebildiği sorunu çözebilmek, soruyu çözebilmek maalesef ki zor olabilir. Bazen de yine bir örnek daha verelim sınav kaygısı üzerinden. Bunu sadece sınav kaygısı olarak değil, insanların iş mülakatlarıyla alakalı bir durumlar, girdiği diğer sınavlarla alakalı süreçlerde yaşanan, sık yaşanan, sık rastlanan bir süreç olarak ele alabiliriz. Kişi sınava girmeden önce sınavın kötü sonuçlarıyla ilgili zihnini meşgul etmeye başlar. E, mülakatı kazanamazsam şunlar olacak, sözlü mülakatta şunlar yaşanacak, beceremezsem ya yanlış cevap verirsem jürideki kişiler ne düşünecek, tez danışmanlarım benim hakkımda ne düşünecek, beceri, kimlik, kişilik, her şey birbirine kaç, karışmış durumda. Sanki oradaki süreç, oradaki sınav insanların ya da o mülakat kişilik ve kimlik değerini ölçüyormuş hissiyatıyla devam ediyor. Bu sefer de işin ya da sınavın olumsuz sonuçlandığı düşüncesiyle o mülakata ya da o sınava giriyorlar. Başlamamış bir eylem zihnimizde başlamış ve olumsuz olarak sonuçlanmışsa ve bu noktada daha yeni başladığımız eylemi temsil ediyorsa biz orada otomatik olarak zihne bazen belki de negatif sonuçlanmasıyla alakalı bazı emirler, tutukluklar yaşamayla alakalı bazı emirler veriyor olabiliriz. O yüzden bir işin sonucu işlem gerçekleşmeden önce, o iş gerçekleşmeden önce zihnimizde ihtimaller ya da varsayımlarla e, tahmin ediliyor ya da belirleniyorsa iş ve eylem zamanı maalesef ki görüyoruz ki araştırmalara göre insanların bu durumda negatif e, etkilendiği ortaya çıkıyor. Ya da herhangi bir şeyi taşırken, bir tepsiyi taşırken örneğin ya da bir merdivenden inerken elinizde bir tepsi varken insanların size baktığı, sizi izlediği durumu düşündüğünüz zaman tepsiye konsantre olamadığımız ve onu rahatlıkla merdivenden inerken düşürebilme ihtimalimizin arttığını görüyoruz. Veyahut o tepsiyi nasıl taşıdığımıza dair bazı değerlendirmeler, dışsal motivasyon araçları varsa etrafta onların ne düşündüğüyle alakalı kısım bizim rahatlıkla kaygılanmamızı ve o kaygıyı kontrol edemeyeceğimiz bir düzleme getirdiğimiz ve rahatlıkla yapabileceğimiz psikomotor becerilerimizin çok müsait olduğu işlemleri bile Rahatlıkla e, yapamadığını görüyoruz. Yaptığım iş çok iyi olmazsa bu korkunç olur. Yaptığım iş bu mülakattan iyi bir sonuç almazsam bu e, benim için işte son olur. İşte bu sınavdan geçemezsem e, ben çok ezik, kenarda kalmış, beceriksiz birisi olarak adlandırılacağım gibi beklentiler ya da o eyleme, o işe, o sınava verilen anlamlar dediğim gibi bu sefer o işin değerinden çıkmakta, sanki kişinin kimlik ve kişilik değerinin ölçümü olarak lanse edilmektedir. İşte kaygının tam ortasında maalesef ki kişi bu noktada becerebildiği şeyleri beceremediğini görüyoruz. Yaptığım işte çok iyi olmazsam bu iş olmaz. En iyisini ben yapmazsam bu olmaz. Hayatın içinde diğerlerinle kıyasla kendimi önde görmezsem bu olmaz dediğimiz kısımlarda ise direkt olarak burada kişilikle ve geçmişte yaşanan tecrübelerle alakalı incelenmesi, bakılması, izlenmesi gereken şeyler vardır. Özellikle kıyasla beraber büyütülen çocuklar, kardeş kıyaslaması, akran kıyaslaması, mahallenin diğer çocuklarıyla kıyaslaması, komşuların çocuklarıyla kıyaslanması, okuldaki çocuklarla kıyaslanması gibi bir süreç yaşanmışsa bu otomatik olarak bu bireyin, bu çocuğun ileride ergenlik döneminde, yetişkinlik döneminde becerilerini, yeteneklerini başkalarıyla kıyaslayıp kıyaslaması anlamını otomatik olarak taşıyabilir ve kıyaslanan bir yapıdaki çocukta da orijinal kimlik özelliklerini geliştirmek, orijinal yeteneklerini fark etmek ve onların üstüne bir şeyler ekleyebilme durumu oldukça güç olur. Ve yetişkinlik döneminde de yaptığı her şeyi bir dışsal motivasyon kaynağı bularak, birbirleriyle kendini kıyaslayarak bir yere varabileceğini düşünür. Çünkü geçmişin izleri bununla alakalı belki de milyonlarca tecrübeyle alakalıdır. Milyonlarca tecrübeye sahiptir. E ne olur bu sefer de? Bir süreç içerisinde bir beceri göstermesi gereken bir durumda bir kıyas hali yaşanıyorsa, onun çiçeği daha güzel oldu, onun bahçesi daha güzel oldu, onun raporu daha güzel oldu, ben en güzelini yapmalıyım dediğim kısımda da otomatik bir yarış başlar ve o yarıştan galip gelme ya da yenilme ile alakalı bir süreçte kişinin bazen yönetemediği kaygılar maalesef ki meydana gelmeye başlar. Şayet bununla alakalı bir şeyler yaşıyorsanız lütfen bu kısmı daha berrak bir şekilde, daha dürüst bir şekilde kendimizi dinleyerek ele alabilmeliyiz. Kıyasla başlayan bir dünya kıyasla devam ediyorsa ve hayatın içinde sadece kıyaslayarak bir değer elde edebiliyorsak, bu başkalarının daha kıymetli olup olmadığıyla alakalı değil, bu kendimize ne kadar kıymet verdiğimiz ya da kendimizi ne kadar tanıdığımızla alakalı bir süreci, kendi kapasitemizle alakalı ne kadar e, bilgi sahibi olduğumuzu direkt olarak ilgilendiren bir süreci kapsıyor. Zaten e, insanın içinde beceremem, yapamam, bu benim elimden gelmez, ben bu işi nasıl yapacağım gibi düşünceler varsa, yani kendilik değeri ve kendilik kapasitesi, kimlik değeri, kendi kimlik kapasitesiyle alakalı soru işaretleri varsa, inanın çok basit bir eylem, çok basit bir işlem bile maalesef ki onun için koca bir dağı aşmak anlamını taşıyabilir. Ve böylelikle ne olur? Kişi belki de Becerebileceği ya da yapabileceği ya da bir noktada bir e, eylem gerçekleştireceği bir şeyden vaz rahatlıkla vazgeçebilir, kaygısı galip gelir ve bu noktada maalesef ki yine kaybeden çocuk, kötü çocuk, arka taraftaki çocuk ya da görülmemiş, fark edilmemiş, terk edilmiş hissiyatlarıyla beraber kaygısının arttığı düzeyde hayatı bu şekilde lanse etmeye başlayabilir ve kurduğu ilişkilerle bunlarla da alakalıdır. Değerlendirildiğini hissettiği insanlar, eğer kaygı düzeyiniz yüksek ise, bir, bir kişinin kaygı düzeyi yüksekse ilişkilerinde de bunun e, örneklerini görebiliyoruz. Bunun ilişkilerine yansıdığını da fark edebiliyoruz. Değerlendirildiğini hissettiği, bir noktada öne çıkarıldığını hissettiği, bireysel bir noktada performans gerek göstermesi gerektiği ortamlardan ve kişilerden son derece uzak bir yaşantı seçmeyi, genellikle de yalnız yaşantı, mutlak surette de az insanın olduğu kapalı bir süreç yaşayan insanlar olduğunu biliyoruz ilişkisel bağlamda. Yani kaygı düzeyi aslında insanlar arası iletişimi de derinden etkileyen bir noktaya varabiliyor. Peki e, ne oluyor burada? Peki insanlar neden e, gözlerini korkutan bir durumla karşılaştığında direkt olarak kaygıya başvuruyor? Neden bunu ele almak bazen olduğu gibi bakmak zor oluyor? Dilerseniz gelin buraya bakalım. Şimdi biz bir eyleme olması gerektiğinden farklı anlamlar yüklüyorsak, biz bir plana ya da biz e, girmemiz gereken bir sınava, bir mülakata ya da hayatın içinde yapacağımız başka bir eyleme olduğundan daha fazla bir anlam yüklüyorsak, yani şu örnekle verelim, olduğundan daha fazla bir anlam yükleyip gözümüzün en yakın noktasına getirdiğimiz zaman küçücük bir ebatta olsa bile gözümüzün en önünde olduğu için onu görebilmek, onun arkasını görebilmek çok zor hale geliyor. Yani bir tepe kadar olan bir sorun bir dağ haline geliyorsa gözümüzde, bu bir anlam kaymasından sebebiyet olabilir. Bu bir anlam kaymasından dolayı ortaya çıkmış olabilir. Yani gerçekten hayatım sonuna kadar bu işe bağlı, e, hayatımın sonu bu sınava bağlı, işte hayatım boyunca bunun ceremesini çekeceğim, uğraşını vereceğim ve sonuçta da benim ne kadar kıymetli ya da kıymetsiz bir olduğum ortaya çıkacak gibi bir düşüncede olduğundan daha fazla büyük, olduğundan daha büyük bir hacmi kaplayan bir şey vardır, engel vardır karşımızda. Onu aşmak için de ekstra bir çaba sarf etmemiz gerekir. E peki ben bu çabayı sarf etmek için yeterli miyim? Gerekli donanımlara sahip miyim? Hayatın içinde bunun arkasından gidebilmek ya da bunu aşabilmek için belirli yeteneklerle e, donanımlı mıyım? Bu noktadaki gelen öz eleştiri de genelde negatif yönde. Hayır ben bunu yapamam, beceremem, arkasından gidemem gibi bir noktaya döndüğü için, çünkü o gel olduğundan daha büyüktür. Normal kapasitede görülse, olduğu hacimde görülse kişi onu rahatlıkla aşabilir ya da kişi onu aşmak için çaba sarf edebilir vazgeçmeden. Fakat bir anlam kayması olduğunda kişinin zihninde o durumun hacmi olduğundan daha büyük bir anlam, olduğundan daha büyük bir yer kaplamaya başladığında belki becerebileceği bir şeyden bile onu aşamayacağım kaygısıyla vazgeçtiğini görebiliyoruz. Az önce dedik ya, bu kişilikle alakalı bir durum da oluyor, bazen kimlikle alakalı bir durum da oluyor. Bir değersizlik hissiyatı yaşadığında ya da değersizleştirildiğini hissettiğinde bir birey Rahatlıkla yapabileceği eylemlerle alakalı yine bir kaygı duymaya başladığı bir süreci yaşayabiliyor. Ya işte gömleğin de ne kadar herkes de giyiyor, herkes de var oğlum, şu gömleğini değiş artık, herkes de giyiyor. Biraz seçici ol gibi bir eleştirinin geldiği bir düzlemde. Yani bu gibi noktalara dikkat edildiğini, dikkat edildiğini hissettiği bir düzlemde birey başka olaylar içinde yine başka işlemler içinde yine o değerlendirilme kaygısını yaşayabilir. Rezil olacağım ihtimaliyle beraber o işlemi gerçekleştirmekten vazgeçebilir ya da o işlemi gerçekleştirmek maalesef ki hayatın içinde ona başka zorluklar getirebilir. O yüzden bu kısımları birer kimlik ve kişilik yapısıyla beraber hayatın içinde kaygının anlamının ne olduğunu görebilmekle alakalı bir şey. Hayatın içinde direkt olarak kaygıya kapılmamızı sağlayacak çok doğal olaylar vardır. Travmalar vardır, kazalar vardır, savaşlar vardır, göçler vardır. Bununla alakalı birçok şey hayatın içinde doğal kaygı süreçlerini tetikleyen durumlardır. Fakat hayatın içindeki diğer eylemler, iş aktıyla alakalı, evlilik aktıyla alakalı, çocukların yaşadığı problemlerle alakalı bir süreç var ise kaygı burada çok daha farklı bir anlam taşıyabiliyor. Örneğin bir anne evladının başarılı olup olmayacağı kaygısını taşıyordur. Allah'ım inşallah sınavını geçer, geçmezse şey olur, kötü olur, şu olur, bu olur gibi e, varsayımlar ve alternatifler ya da buna benzer olasılıklar zihninde üretiyor olabilir. E, bu noktada bu çocuğun başarılı olması ya da başarısız olması demek anne için ne demek? Bunu anlayabildiğimiz zaman ya da anne bunu anlayabildiği zaman bu kaygısının ne olduğunu fark edip ya da durdurabilmesi için de bir fırsat elde edebiliyor. Yani burada çocuk başarısız olduğu zaman anne kendinden bir uzvun kendisinin başarısızlık hissiyatını tatması gibi bir süreci yaşıyorsa ve başarısızlık hissiyatı anne için çok acı verici bir durumdaysa ve çocuğuna da senkronlu bir yapıda bir uzvu olarak davranıyorsa doğal olarak çocuğun hayatın içinde yaşadığı tökezlemeler, doğal tökezlemeler, ergenlik dönemindeki doğal deneme yanılmalar bile anne için son derece kaygı verici bir düzlemi beraberinde getiriyor. Şayet dünya anne karnından, anne rahminden çıktıktan sonra aldığımız ebe- ebeveyn bakımına istinaden bizim için güvenli bir yer olmuşsa kaygıya dair birçok noktada yönetilebilir bir yapımız, yönetile, onu yönetebilecek özelliklerimiz olabiliyor. Fakat dünya anne baba bakımıyla beraber güvensiz bir hale gelmişse, peki güvensiz hale nasıl gelebilir dünya? Anne ve babanın bakımında bir standart yoksa, bir istikrar yoksa, anne başta olmak üzere çocukla ilgilenme süreci, çocuğu besleme süreci, çocuğun sıcaklığını, çocuğun güvenliğini sağlama süreci sekteye uğramış, eşit aralıklarla verilen bir bakım olmamış, bir gün çok fazla, bir gün çok az olmuş, bir gün tıka basa doyurulmuş, bir gün üst üste aç bırakılmış bir süreç yaşamışsa bu bakıma istinaden zaten dünya ve geri kalanı yapılan araştırmalara göre, bağlanma çeşitlerine göre çocuk için çok da güvenli olmayan bir süreci beraberinde getiriyor. Ve ileride de kayıp kazançla alakalı onu tetikleyebilecek bir şeyler yaşadığında, ki bunu daha önceden anne baba bakımıyla deneyimlediği için ve ilk paterni, ilk şemayı bunlar oluşturduğu için Bununla alakalı kayıp kazanç süreçleriyle alakalı bir durumda yoğun ve derinden kaygı yaşadığını görebiliyoruz ve bu kaygıyı bastırmak da maalesef ki çok kolay olmayabiliyor. E bunun da kolaylığı peki nasıl sağlanır hocam? Bu noktada nasıl sağlanır? Birazdan değineceğiz onlara. Ergenlik döneminde de bu durum buna benzerdir. E, var olma kaygısı, kimliğini tanıma kaygısı, ben kimim sorusuna cevap verebilme kaygısı hayatın içinde bir ergenin, ergenlik dönemindeki bireylerin en doğal kaygıları ve yaşaması gereken kaygılardan birisidir diyebiliriz ya da bir, birkaçıdır diyebiliriz. Fakat bu olduğu anlamın dışında başka bir noktaya çıktığında, sahip olduğu özelliklerden dolayı utandırıldığında, yaptığı hatalar sürekli ve sürekli yüzleştirildiğinde, kayıp kazanç, ödül, ceza sistemi aktif olarak çalıştığında, kendi yetenekleriyle alakalı yeni gelişmelere, yeni dönüşmelere, yeni değişimlere ya da yeniliklere izin verilmediğinde hayatla başa çıkabilmek için hangi tutumun doğru olduğunu kavrayamayan ergen içinde kaygı yine başvuracağı en temel duygulardan birisidir. Çünkü orada yapacağı denemeler ya da keşiflerle alakalı gerekli izin ve gerekli alan ve gerekli güvenlik sağlanamamışsa hayatın içinde karşılaştığı farklı durumlara karşı nasıl karşılık vereceğine dair bir bilgisi ya da bir birikimi olmadığı için burada yeni bir şeyle karşılaştığında, farklı birisiyle karşılaştığında, farklı bir olayla karşılaştığında o tepkinin e, ne şekilde verilmesi gerektiğine dair bir bilgi olmadığı için orada da yine ya da buna benzer bir durum hissettiği, hissetmeye başladığı zaman ergen bireyde kaygıya başvurduklarını görüyoruz. Yani hayatın içinde kaygının o kadar farklı öbeği vardır ki burada önemli olan kısım, burada dikkat edilmesi gereken kısım bu kaygının neye istinaden çıktığıdır. Ve durumun gerçekten yaşanan, bugün şu an yaşanan, şu an hissettiğiniz kaygıyla gerçekten zihninizde oluşan ihtimaller arasında bir gerçeklik bağlantısının olup olmadığıyla alakalıdır. Örnek veriyoruz mesela bir yetişkin, ne oldu? Sunumum var bugün şirkette, çok önemli bir sunum. Peki sunum kötü geçerse ne olur? Sunum kötü geçerse benim ne kadar beceriksiz biri olduğumu düşünürler. Belki beni işten çıkarırlar. İşten çıkarırlarsa ben de hayatın içinde belki bir daha iş bulamam. İş bulamazsam kredilerimi ya da zoru, zaruri ihtiyaçlarımı gideremem, ödeyemem. Ödeyemediğim zaman da hayat daha da kötüye gider. Başka birilerine ağız açmak, el açmak zorunda, bla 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 gibi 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 bir sürü alternatif düşünce kaygıyla beraber uzayabilir, büyüyebilir, başka bir anlama doğru kayabilir. E şimdi bu büyüyen ihtimaller, bu büyüyen olasılıklar kişinin o noktada gerçekten rahat bir performansını sağlayabilecek bir noktada mıdır? Değildir. O yüzden burada bu az önce de bahsettiğimiz gibi bu anlam kaygısına, bu anlam kaymasına dikkat etmemiz, bunun farkında olabilmemiz bizim için çok önemli. Şimdi böyle bir ortam, durum ortaya çıkacak. Bu durum ortaya çıksa bile bunun üstesinden gelemez miyim? Orada bir Bir aksama olabilir. O sunumda bir aksama olabilir. Sınavda bir anda bir don gelebilir üzerime. Bir anda bir karışıklık yaşayabilir. Ben bunun üstesinden gelemez miyim? Bunun üstesinden gelebilecek kapasitede olduğum için zaten bu sunumu yapacak kişi ben değil miyim diye bir kişisel bir noktada bir soru işe yarar. Oldukça kıymetli bir soru e, haline gelebilir. Üstesinden gelemeyecek, baş edemeyecek bile olsam sonuçlarına katlanamaz mıyım? Bu sonuçlar nereye kadar götürebilir? İhtimallere kapılıp, kaygı deryasına, kaygı dünyasına kapılıp ihtimalleri sonsuza kadar uzatmak da bizim zihnimizin tercihidir. Ya da bu sonuçlara katlanmak için elimizden gelen e, uğraşı vermek de yine bizimle alakalıdır. Ve birçok kişi bunu, bununla yüzleştiği zaman, bu kaygılarıyla yüzleştiği zaman birçok kişi daha profesyonel bir süreçte, psikoterapötik bir düzlemde yo aslında bunlar da yaşansa üstesinden gelebilecek, uğraş verecek, bilecek bir yapıda olduğuma dair e, bilgilerim var ya da öyle hissediyorum diye geri dönütler verdiğini biliyoruz. Kaygılarım, e, kaygılanıp duruyor olmam böyle bir durumun ortaya çıkma olasılığını azaltıyor mu? Kaygı sizin bu ihtimalinizi, kaygı sizin hayatın içinde negatif bir şeyler yaşama ihtimalinizi azaltıyor mu? Yanlış hatırlamıyorsam Seven Years in Tibet diye bir filmde geçiyordu. E, doğru hatırlamaya çalışacağım repliği. Şöyle dediğini hatırlıyorum, eğer yüzde yüz doğru hatırlayamasam da izleyiciler belki meraklılar, araştırıp bakabilirler. Bir şeyi değiştirebiliyorsanız kaygıya yer yoktur. Bir şeyi değiştiremiyorsanız da kaygının faydası yoktur diye bir replik hatırlıyorum o filmden. E bu çok önemli. Kaygılanıp duruyor olmam böyle bir durumun ortaya çıkmama ihtimalini getirmez ki. Getirse bile buradaki kaygı benim ne işime yarayacak diye bir düzlemde kendini rahatlatıcı bir e, geri bildirim vermek her zaman işe yarayan önemli kısımlardan birisidir. Dolayısıyla kaygılanıp duruyor olmam şu an için, kaygılanıp duruyor olmamın şu an için ne gibi bir anlamı var, ne gibi bir faydası var, ne ya da ne gibi bir değişikliğe götürebilir beni? Bir önlem almam gerekiyorsa alabileceğim önlemleri ortaya çıkarmama yardımcı olabilir mi? Tabii ki olabilir. Bir önlem kaygılanıp durmayı bırakmak, çünkü bunun bir yararı olmuyor, ben bunu yapamayacağım, ben bunu beceremeyeceğim, bu noktada bir istediğim yere varamayacağım gibi düşünceler sizi konsantre etmekte işe yarayan düşünceler maalesef ki olmuyor. Aksine bu noktada konsantrasyonunuzu bazen dağıtan, bazen negatifleştiren, beceri kapasitemizi sorgulamamızı sağlayan ve negatif bağlamda bir düşlemsel sürecin içine götürebilen bir sürece doğru götürüyor. Bazen gerçekle yüzleşmek insanoğlu için en çok zorlandığı durumlardan birisidir. Çünkü gerçek kaygı yaratıcı bir düzlemde olabilir. Gerçek kendi kapasitesini ortaya koymak zorunda oldu. Yani yüzleşecek kendi kapasitesiyle, kendi durumuyla, kendi beceriyle yüzleşeceği bir durumu getirir. Bazen zihin bunu bir oyun olarak kullanır. O kadar çok kaygılandırır ki kişiyi gerçek Potansiyeliyle, gerçek yetenekleriyle ya da o an etrafta olan olayın, olayın gerçekliğiyle alakalı bir süreci değerlendirmesinin önüne geçer ve böylelikle bir geçici rahatlık sağlar. Bu da yine savunma düzeneklerinin içinde yer alan bir durumdur. O kadar önemli, o kadar kıymetli bir konu ki hayatın içinde o kadar çok tecrübe ediyoruz ki bir gün içinde defalarca e, yapılan araştırmalara göre bir insanın zihninden bir günde yaklaşık on binden fazla negatif, olumsuz düşünce vuku bulup yer alıyor. Bu noktayla alakalı insanın da kaygıya dayalı bir süreç yaşaması varoluşsal açıdan hem de oldukça kıymetli bir şey, oldukça önemli bir durum. Eğer kaygılarınız günlük ve yaşamsal işlevselliğinizi aşıyor, hayatın içinde kapasitenizi ya da işlevselliğinizi azaltıyorsa lütfen bununla alakalı ehliyetli bir ehliyeti tam olan, terapötik ehliyeti tam olan bilimsel bir noktada kendini e, yer edinmiş ve kendini tamamlamış psikolojik e, danışanlara, psikologlara ya da psikoterapistlere başvurmanız burada belki de daha kestirmeden bunun önünü alabilecek bir yoldur. Sevgili izleyenler, bildiğiniz üzere Zihin Atlası interaktif bir program. Ekranda yer alan telefon numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz. Bizler de zaman buldukça, dilimiz döndüğünce sorulara ya da yorumlara karşılık vermeye çalışacağımız bir süreç planladık ve bunun da arkasında durmaya çalışıyoruz. E, sabrınız için çok teşekkürler. Klinik psikolog Erdinç Türk ben. Bugün kaygı e, bozuklukları, anksiyete bozuklukları ve başa çıkma yollarını konuştuk, dillendirmeye çalıştık. Daha detaylı bir süreç için internette oldukça kıymetli bilgiler, videolar ve e, makaleler var. E, ya da daha fazlası için, bilgi edinmek için dediğim gibi bize aşağıdaki telefondan ulaşabilirsiniz. Herkese iyi hafta sonları, görüşmek üzere. Hoşça kalın.